Toyga çorbası tarifi. Karıştırma kabına 2,5 su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine 5 su bardağı suyu karıştırarak ekleyelim. Üzerine 1 su bardağı haşlanmış buğdayı ekleyelim. Sürekli karıştırarak 5 dakika kaynatalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı haşlanmış nohutu da ekleyip 10 dakika karıştırarak kaynatalım. Son olarak üzerine yeterli miktarda tuz ekleyip karıştıralım ve ocaktan alalım. Çorbayı kaselere paylaştıralım. Üzerine tereyağında kızdırılmış naneyi ekleyelim. Çorbayı sıcak olarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.